Sabahın erken saatleriydi. Yıldız, her zamanki gibi erkenden uyanmış, sessizce mutfağa geçmişti. Güne dua ederek başlamak alışkanlık olmuştu artık. Bir çaydanlık suyu ocağa koydu. Ocaktan yükselen hafif buhar, mutfaktaki aynaya doğru yükseldi. Aynaya baktı. Gözleri yorgundu. Ama o sabah içinde bir kıpırtı vardı. Garip bir his. Sanki içinde bir şey büyüyordu. Hem korku, hem umut. Tam 10 yıl geçmişti. 10 yıl boyunca her adet gecikmesinde umutlanıp, her test sonucunda yıkılmışlardı. Birlikte ağlamışlardı, birlikte susmuşlardı. Çocukları olmuyordu. Ama Mesut hiçbir zaman Yıldız'a yüklenmemişti. "Sen varsın ya, bana cennet yeter," derdi. Ve her gece ellerini Yıldız'ın karnına koyup fısıldardı, bir gün. Ya olur da gelirse? Yıldız o gün test yaptı. Beklenmedik bir andı. Hatta umut bile etmemişti. Ama testte ilk kez iki çizgi vardı. O an çöktü yere. Gözyaşlarını tutamadı. Ona göre bu bir mucizeydi. Yılların sabrı, duası, gözyaşı. Sonunda kabul olmuştu. Mesut o sırada tamirhanedeydi. Her zamanki gibi sabah radyosunu açmış, bir yandan sigarasını tüttürüp bir yandan bir kamyonun marş dinamosunu söküyordu. Yıldız heyecanla çıktı evden. Üzerinde ince bir hırka, elinde test. Yürümüyordu, adeta uçuyordu. Ona bu haberi verecek, onu gözlerinden öpecek, belki de bir kahvaltı sofrası hazırlayıp birlikte ağlayacaklardı. Ama tam o sırada kamyon freni patlamıştı. Yokuş aşağı gelen o beyaz kamyon, kavşağa döndüğünde Yıldız'ı görmemişti. Yıldız da kamyonu. Ve dünya o an sessizliğe büründü. Mesut, işin tam ortasındaydı. Havanın soğukluğu eldivenleri delip geçiyordu ama o tornavidayı bırakmamıştı. "Şanzıman yağını değiştirecektim, ustam," demişti çırak Kenan. Mesut, gülerek başını sallamıştı. "Kapağı ben açayım da üstüm başım mahvolmasın yine." Radyoda eski bir türkü çalıyordu. Tam da Yıldız'ın sevdiği, "Gittin gideli içime bir kurt düştü Yıldız." O anda telefon çaldı. Numara yabancıydı. Normalde iş üstündeyken açmazdı ama bir şey dürttü içinde. Bir ses, aç. Alo, Mesut Demir'le mi görüşüyorum? Benim. Ben Kartal Devlet Hastanesi'nden arıyorum. Eşiniz Yıldız Demir, bir trafik kazası geçirmiş. Şu an acil serviste. Dünya yıkılmadı.
Dünya sustu. Mesut tornavidayı elinden düşürdü. Sırtındaki montu bile almadan motoruna atladı. Anahtarı zaten üzerindeydi. Gazı sonuna kadar çevirdi. Trafik ışıklarına, korna seslerine, sirenlere, hiçbirine aldırmadan. Sadece kafasında tek bir cümle yankılanıyordu: Yıldız. Ne olur bir şey olmasın. Hastaneye vardığında, koridorun başında bir hemşireyle göz göze geldi. O bakış, İnsanı öldürmeden önce yıkan bakıştı. Eşim. Yıldız Demir. Acil serviste. Lütfen buradan gelin. Mesut yürümüyordu. Koşmuyordu. Sürükleniyordu. Yıldız, beyaz bir perdeyle çevrili sedyenin üzerindeydi. Yüzü kan içindeydi ama hala güzeldi. Hala onun yıldızıydı. Doktor geldi. Bilinç şu an kapalı. Travma büyük. İç kanama riski var. Ama en önemlisi, durdu. Mesut'un gözlerine baktı. Gözleri zaten yaşla doluydu. Eşiniz hamileymiş. Ama bebeği kurtaramadık. O an Mesut'un içinden bir şey koptu. Yıldız'a değil. Bebeğe de değil. Kendine ağladı. Çünkü bir kere bile Yıldız'ın karnına eğilip "Merhaba minik" diyememişti. O da sessizdi. Duvarlardaki saat tik takları, acil servisin uzak yankısı, damlayan serum sesi. Ve Mesut'un elinde tuttuğu, bembeyaz kesilmiş Yıldız'ın eli. 5 gündür buradaydı. 5 gün boyunca hiç kıpırdamadan başucunda oturdu. Aynı mont, aynı gözyaşı, aynı dua. Ne yemek yedi ne eve gitti. Sadece bekledi. Ta ki o sabaha kadar. Gözleri kıpırdadı. Kirpikleri titredi. Ve hafifçe açıldı göz kapakları. Mesut doğrulup nefesini tuttu. Yıldız gözlerini ona çevirdi. Sanki her şey normale dönmüş gibi bir tebessüm beliriverdi dudaklarında. "Sana bir şey söylemem lazım," dedi kısık bir sesle. Mesut'un yutkunması boğazında düğüm düğüm oldu. Ama Yıldız devam etti. Hamileyim. Mesut. Test yaptım. O sabah. Sana geliyordum. Bir anlık sessizlik oldu. Tüm dünya bir nefes tuttu sanki. Mesut başını eğdi. Ellerini sıkıca kavradı. Bir yandan ağlamamak için dudağını ısırdı, bir yandan gözlerinin içine bakmaya cesaret edemedi. Ama Yıldız o bakışı fark etti. Sesinde endişe vardı artık.
Ne oldu Mesut? Ne oldu? Bebeğe bir şey mi oldu? Mesut başını kaldırdı. Yıldız'ın gözlerinde o umut parıltısını gördü. İçinde kırılmak üzere olan son cam parçasıydı. Ve onu kırmaya gücü yoktu. Yutkundu. Sen hayattasın Yıldız. En önemlisi bu. Mesut. Bana doğruyu söyle. Ben seni kaybetmekten çok korktum. Bebeğimiz. Mesut, ne oldu bebeğimize? Sessizlik. Uzun bir sessizlik. Ve sonra Mesut'un sesi, çatallı, yırtık ve paramparça, sana kavuşmam için. Birinden vazgeçmem gerekti, Yıldız. Ben onu hiç göremedim bile. Yıldız'ın gözleri yavaşça dondu. Yanaklarına inen yaşlar sessizdi. Ne çığlık attı. Ne bağırdı. Sadece gözleriyle haykırdı. Ve Mesut'un eli ilk kez o gün titredi. Evin kapısı sessizce açıldı. Yıldız, kolundaki sargıyla içeriye adım attı. Ama bu eve giren kadın o değildi artık. Gözleri bakmayı unutmuş gibiydi. Ayakları yere değmiyor gibiydi. Ses çıkarmadı. Ne duvarlara, ne eşyaya, ne de yıllardır hasretle beklediği koltuğa tek bir bakış bile atmadı. Sadece bir yere yürüdü, salonun ortasında duran, küçük bir ahşap masa. Orada bir vazo vardı. İçinde kurumuş bir gül. Gülü aldı. Elinde ezdi. Ve masaya çöktü. Başını ellerine gömdü. Ağlamadı. Sadece sustu. Mesut, içeri girerken poşet taşıyordu. Marketten almıştı. Elmalı kek, Yıldız'ın en sevdiği. Bir de bebek mağazasının önünden geçerken içeri girmişti. Hiçbir şey almadan çıkamamıştı. Küçük, sarı renkli bir bebek tulumu. Üzerinde "Hoş geldin minik mucize" yazıyordu. Yıldız'a gösterdi. Bak, bu olacaktı. Bizimki. Bu boyda olacaktı. Sesinde titrek bir umut vardı. Ama Yıldız dönüp bakmadı. Cevap vermedi. Sadece gözleri yavaşça cama kaydı. Ben içerideyken zaman geçti mi Mesut? Ne demek o? Yani, ben içerideyken, dışarısı hala devam etti mi? Mesut hiçbir şey söyleyemedi. Yıldız ayağa kalktı. İlk defa Mesut'un gözlerine baktı. Ben orada kaldım, Mesut. Hala yerdeyim. Hala o kamyon üzerime gelirken. Elimde o testle sana haber vermeye çalışıyorum. Ama yetişemiyorum.
Ve her gün yeniden çarpıyor bana o kamyon. Mesut başını eğdi. Senin elin hala elimde. Ben bırakmadım ki seni. Ama ben çocuğumu kaybettim. Ben de. Sessizlik. Sonra Yıldız, hiç beklenmedik bir şey yaptı. Yavaşça yürüdü, Mesut'un getirdiği o bebek tulumunu aldı. Kucağına koydu. Ve fısıldadı, ismi neydi biliyor musun? Ne? Ben koymuştum bile. Eğer kız olsaydı. Melek. Olacaktı. Yıldız artık evde duramıyordu. Geceleri pencerenin önünde oturuyor, sabaha kadar dışarıyı izliyordu. Sokaktan geçen her kamyon sesinde içi sızlıyor, göz kapakları istemsizce titriyordu. O gece Mesut ona bir şey söylemek istedi. Sustu, sustu, sustu. Ama sonunda dayanamadı. O kamyon şoförü, onu buldum. Yıldız'ın gözleri ilk defa bir alev gibi parladı. Öfke değil. Yas değil. Tarifi zor bir karışımdı. Beni çarpan adamı mı? Evet. Neden? Çünkü bilmek istedin. Bilmek acıtır ama susmak çürütür. Yıldız ayağa kalktı. Nerede? Dedikten sonra gözleri karardı ve yere yığıldı. Mesut hemen kucağına alıp hastaneye götürdü. Doktor muayene sonrasında strese bağlı olduğunu söylüyor ve Mesut'a ona iyi gelecek bir şeyler yapması gerektiğini söylüyordu. Hastane koridoru loştu. Mesut, hemşirenin yanına gidip kağıtları imzaladıktan sonra Yıldız'ın kaldığı odaya geçti. Yıldız'la göz göze gelmediler. Birbirlerine konuşacak söz kalmamış gibiydi. Ama gözlerinin altında aynı morluk, içinde aynı boşluk vardı. Tam o anda kapıdan içeriye tekerlekli sandalyede biri girdi. Sol ayağı yoktu. Yüzünde sakal, gözlerinde kan çanağı gibi bir yorgunluk. Elini başına götürdü, hafifçe eğildi. Affedin, dedi boğuk bir sesle. Benim adım Celal. Mesut bir an irkildi. O ismi duymuştu. Dosyada yazıyordu. Kamyon şoförü. Adam gözlerinin içine bakmadan devam etti. Yıldız Hanım'a çarpmamak için direksiyonu kırdım. Bütün yük dorsedeydi. Virajı alamadım. Kamyon savruldu. Ona ben çarpmadım. Ama benim kamyonum çarptı. Ben kazadan çıkamadım. Ayağımı orada bıraktım. Ama öğrendim ki siz bir evlat bıraktınız. Ve ben şimdi geceleri gözümü kapadığımda onun çığlığıyla uyanıyorum.
Yıldız başını çevirdi. Sadece dinliyordu. Sadece tutunmaya çalışıyordu. Celal devam etti. 3 hafta önce ben de eşimi kaybettim. Lösemi. Her şeyi denedik ama olmadı. Bize bir mucize bırakıp gitti. 1 yaşında bir kız bebeğimiz var. Adı İpek. Gözyaşları yanaklarından süzülerek iç geçirdi ve sözlerine başladı. Ama ben bu halimle ne yapacağım? Hem öksüz, hem sakat bir babayla ne olur? Onun hayatını zindan edemem, bu haldeyken bakamam. Mesut yumruklarını sıkmıştı. Savaşmakla ağlamak arasındaki o sınırdaydı. Ve sonra Celal gözlerini kaldırdı. İlk kez doğrudan baktı. Ben sizden bir şey istemiyorum. Bir borç ödemek istiyorum. Bir hayatı aldım ama belki bir meleği size verebilirim. Yıldız'ın gözleri doldu. Bu söz, kalbindeki en derin yere saplandı. Celal, cebinden bir fotoğraf çıkardı. Kıvırcık saçlı, yanakları tombul, uyurken bile gülümsediği belli olan bir bebek. İpek. Ben size güveniyorum. Sizi araştırdım. O kadar çok dua etmişsiniz ki bir evlat için. Belki de bu, cevaptır. Eğer isterseniz, onu size emanet etmek istiyorum. Bir süre sessizlik oldu. Yıldız yerinden kalktı. İlk kez Celal'in yanına yürüdü. Gözlerine baktı. Ben o gün karnımda bir can taşıyordum. Şimdi, kalbimde bir acı taşıyorum. Ama o boşluğu sadece sevgi doldurur. Eğer bu konuda içten ve samimiyseniz, İpek artık benim kızım, ben annesiyim. Dedi gözyaşları içinde. O anda hiçbir şey söylenmedi. Sadece üç insan. Üç yaralı kalp. Bir bebek için bir araya geldi. Ve bazen, en büyük mucize, kaybedilenin ardından gelen küçücük bir kalptir. Hastanenin çocuk katında küçük bir odaş kapının üzerinde yazılı isim, İpek Karakaya. Odanın içi sessizdi. Duvarlarda pastel renkli çiçekler, raflarda oyuncak ayılar. Ama hepsinden güzeli, küçük bir beşikte mışıl mışıl uyuyan bir bebek vardı. Mesut, odaya ilk giren oldu. Yavaşça kapıyı araladı. Gözleri hemen onu buldu. Beyaz örtülere sarılmış, elleri iki yana açık, gözlerinde sükunet. Sanki dünyadaki hiçbir şey olmamış gibi. Ardından Yıldız girdi odaya. Bir adım attı. Bir nefes aldı. Ve yere çöktü. Gözlerinden yaşlar sessizce akmaya başladı. Sanki 10 yıldır karnında taşıdığı ama hiç kavuşamadığı bebeği oradaydı.
Mesut, onun yanına diz çöktü. "İşte o," dedi. "Melek diye hayal ettiğimiz. Ama İpek diye gerçek olan." Yıldız sessizce yaklaştı beşiğe. Bebeğin başını okşadı. Minicik bir gülümseme belirdi İpek'in dudağında. Belki bir rüya. Belki bir annenin sıcaklığı. O anda hemşire kapıyı araladı. "İzin verirseniz, onu kucağınıza alabilirsiniz." Yıldız'ın elleri titriyordu. Ama sonunda uzandı. Ve o an tüm dünya durdu. İpek gözlerini açtı. Bakışlarını Yıldız'a çevirdi. Sadece birkaç saniye. Ama o bakış, sen kimsin, değil. Sanki annem mi, sorusuydu. Yıldız, bebeği göğsüne bastı. Burnunu saçlarına gömdü. Gözlerini kapattı. Ve fısıldadı, "Beni seçtin, değil mi? Ben artık senin annenim, minik kalbim." Mesut, onların yanına geldi. Üçü birden yere çömelmişti. Bir kadın, bir adam, bir bebek. Kayıptan doğan, suskunluktan yeşeren bir aile. Ve o anda hastane odasının camına güneş vurdu. Aylar sonra ilk kez. Gökkuşağı renklerinde bir ışık, Yıldız'ın gözyaşlarına yansıdı. Bir hayat gitti. Bir melek geldi. Ve şimdi üç kalp aynı ritimde atıyordu. Aylar sonra o evden bir bebek sesi yükseldi. Geceleri ağlamalar, sabahları gülücükler. Mesut'un tamirhanesinde duvarda artık bir fotoğraf vardı. Yıldız, İpek'i kucağında tutuyor. Ve altta sadece iki kelime yazıyordu: "Hoşgeldin Melek." Bu tarz videoların devamı için abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.